Bak üstün başın elin yüzün simsiyah, pislik içinde. Baba oldu, akıllanmıştır dedik. Nerede? Senin babalığın bu kadar işte.
Bağırma lan! Gel sana göstereyim diye geç kaldım gel. Bu yüzden geç kaldık ya. Belki dedim mutlu olursun. Belki dedim şu yüzün bir kere güler. Belki dedim bir kere olsun gururlanırsın.
Bir araba tamir ettin diye mi gurur duyacağım seninle? Sanki beyimiz ameliyat yaptı da birinin hayatını kurtardı.
Sen okuttun da biz mi doktor olmadık? Şöyle evinin duvarına asıp da gururla bakacağın bir diploma veremedik sana değil mi? Hayat işte. Kusura bakma.